Selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz aklınız yerinde mi? Umarım her şey yolundadır, her şey gönlünüzcedir. Bugün yine video serisiyle tekrardan başlıyoruz. Video serisinin ismi biraz komik ama <laughs> idare edin. Şişmanla sohbet kanka. Biraz ironik oldu. Neyse, bugün bahsetmek istediğim konu bizim dü- dünya diyecektim. Bizim ülkedeki ünlülerin şımarık tavırları. Yani ünlülerin şımarıklığı diyelim direkt. Özellikle bizim ülkedeki ünlüler tövbe haşa kendilerini böyle bir artık Tanrı dokunulmaz zannettikleri için aşırı derecede şımarık tavırlar oluyor. Tabii bazı ünlüler, abi, ünlü abilerimiz ya da ablalarımız böyle halkla iç içe olanlar var, o da var tabii. Onların hakkını yemeyelim tabii. Ama onların sayısı genelde azalıyor. Bunu bu konuya değinmemin en büyük sebebi Dilan Çıtak ablanın trafik polisiyle yaşamış olduğu olay. Yani şimdi abla orada biraz triplere girmiş. Kendini böyle dokunulmaz falan zannediyor. Dokunulmaz zannetmesi sebebi herhalde babasının kafasına kurşun yemesi, yemesi olduğu halde, yediği halde daha doğrusu ölmemesi olabilir yani artık böyle baba baktı babası ölmüyor herhalde. Kendilerini böyle şey falan mı zannediyor artık? Tanrısal bir varlık mı zannediyor bilmiyorum ama yani oradaki diyaloglar şöyle: polis abimiz buna diyor ki kimliğini alıyor diyor işte sağa çekin hanımefendi diyor. Kadını sağa çekmek yerine basıp gitmeye çalışıyor. Oradaki polis abi refleks olarak silahını çekip havaya ateş ediyor. Kadın da bu sefer olayı hemen şeye getiriyor, fark ettiyseniz videoda işte kadın hakları vesaire feminist diye oynuyor orada, işte eline telefon alıyor. Kadının düşmanı da kadındır vesaire. Orada video çeken bir ablayı da suçluyor. Da ortada olay ortada abi şimdi yani baktığın zaman polis dur dediği zaman duracaksın abi. Şu bu olay şeyde patladı aslında kanka. Bir dönem şey vardı. Bekçilere şey verildi. Daha o zaman bekçi muhabbeti yeni çıkmıştı. Bekçilerin kimlik sorgulama şey yetkisi verildi. Bizim millet şey oldu, tribe girdi abi. Bekçiler şimdi işini yapıyor. Devlet buna bu yetkiyi verdiyse abi sen de buna uymak zorundasın, tamam mı? Hemen şey yapıyor. İşte bekçi geliyor. Beyefendi, hanım, hanımefendi kimliğinizi uzatır mısınız diyor. İstiyor. Hemen e, telefonla açıyor işte videoyu. Abla şey yapıyor işte, aa bekçiye bak benim kimliğimi istedi, senin böyle yetkin var mı? E, abi zaten <laughs> yetkisi var diye istiyor da devlet yani şunu da bir kesin olalım abi yani sen muhalefet olabilirsin ya da başka bir şey olabilirsin ama devlet bir kural koyduğu zaman sen bu ülkenin vatandaşıysan buna uymak zorundasın. Eğer ki uymuyorsan zaten cezalandırılacaksın. Cezalandırılman lazım. Bu Dilan olayında da şöyle bir şey var bence. Ağır bir ceza alması gerekirdi. Çünkü şöyle bir şey olur. Bu adam hani kadın pardon. Kadın bunu yaptı. Resmen polisin üstüne araba sürdü. Kaçmaya çalıştı ki polis dur dediyse durmak zorundasındır da. Neyse oraları beni ilgilendirmez de şunu demek istiyorum yani. Bu aslında bir nevi de şey oluyor biliyor musunuz mu? İnsanları, toplumu şeye itiyor, suça itiyor. Niye derseniz şimdi adam kafası şöyle diyecek vatandaş. Ulan ünlüye bak. Kadın resmen polisin üstünde araba sürdü. Ama hiçbir bok olmadı.
Ne ceza aldı ne bir şey oldu. Ya bu toplumda kaosa iter ilerleyen zamanlarda. Millet kurallara uymaz. Yani devletin karizması işidir moruk kısacası. Ama bizim devlet de hani bir şey demiyorum, oralara girmeyeceğim. Beni de götürürler götürürler, Allah korusun. <laughs> Kötü gelmeyelim. Neyse abi. Ama bizim şöyle de bir şey var kanka. Bizim millette de suç var burada bak. Yani eğri oturup doğru konuşalım şimdi. Bizim millet bir triplere giriyor kanka. Özellikle ünlü böyle birilerini gördüğü zaman şey gibi oluyor kanka. Ee, Gollum gibi kesiliyorsunuz moruk yani. Gollum, Gollum güç yüzünü görünce kıymetlimiz kıymetlimiz diye şey yapıyor diye bizim millet de ünlü birini sokakta görünce ya da bir yerde görünce aa abi sen şu dizi oynamadın gel fotoğraf çekelim vesaire. Hemen götünü kaldırıyorsunuz moruk, tamam hani insanların zevkleri ve renkleri tartışılmaz. İnsanlar doğal olarak izlediği filmde ya da dizide ya da başka bir şeyde dinlediği şarkının şarkıcısına hayran olabilir tabii ki de. Bunda, bu doğal bir şeydir ama abi bunları bu kadar yüceltmeye gerek yok bence. Hani çünkü çok yüceltiyorsunuz. Şöyle bir noktaya geliyor artık. Bunlar kendilerine tövbe aşağı bir nevi tanrı dokunulmaz falan zannediyorlar yani. O yüzden de sıkıntı oluyor. Bizim millet olarak buna tepki vermemiz lazım. Nasıl tepki verirsin abi? Bu Dilan olayında mesela bu kadın bir lavukluk yapmış, tamam mı? Kurallara uymamış. Biz toplum olarak bunun en basit örneği toplum olarak bunun sosyal medya hesaplarından takipten çıkmak olur. Bu var ya kafayı yer takipçisi biraz düşse. Çıldırır. Genelde böyle egoist insanlar takipçi sayılarına önem verirler. Takipten çıktığımız an sönmüş balona döner. Ne tanrılığı kalır ne bir şey olur. Tövbe haşa, beni konuşturuyorsunuz burada. Yani abi ama dediğim gibi burada tamamen hata bizim kanka. Yani millet olarak ünlüleri çok şımartıyoruz. Onlar da şımarmaya çok meyilliler ki insanın doğası budur. Pohpohlandıkça götü kalkar. Ama tabii şimdi şöyle bir şey var kanka. Videonun başında söylediğim gibi bazı ünlü abilerimiz, ablalarımız var. Çok samimiler. Hani halktan uzak değiller böyle. Götleri kalkmıyor. Halkla iç içe olan kişiler de var tabii. Onları da ayırmak lazım bunu söylerken. Herkes, sonuç olarak beş parmağın beşi de bir değil. Yani herkesi aynı sepete koyamayız. Ama bence dediğim gibi kanka devlet bir şey yapmıyorsa biz halk olarak, hani yanlış anlaşılmasın bu cümle, halk olarak tepki göstermemiz lazım ki şöyle bir şey var bizim ülkedeki insanlarda hayran olduğu kişiler hata yapsa bile o hatalarını görmezden geliyorlar, tamam mı? Hani tamam abi bak sevebilirsin, sayabilirsin, hayran olabilirsin ama bu kişi hata yaptıysa abi görmezden gelmeyeceksin kardeşim. Gelme yani. Hata yapmışsa hatadır yani. Görmezden geldiği zaman bu da diyor ki kendini kusursuz bir kişilik zannediyor. Yani kendini bir nevi tanrı falan zannediyor. Tövbe aşağı yani o seviyeye geliyor moruk. Yani bunların götü çok kalkıyor. Dediğim gibi insanların götü kalkma meyillidir zaten. Bizimkiler de pohpohlayınca göt tavan oluyor. Ortalık karışıyor. Sonra Cümbüş ve Dilan Çıtak gibi insanlar ortalığı karıştırıyor.
Bu arada <laughs> aklıma gelmiş yani konuyla alakasız da Dilan Çatak deyince aklıma İbrahim Tatlıses geldi. Ay, İbrahim abi senle yani ölüme biraz saygın varsa artık ne bileyim yani <laughs> vaktin gelmiştir diye düşünüyorum. Hani biraz ölüme saygı göster be abi. Ama yine de sen bilirsin tabii. Kanka unutma. Ünlülerin hatalarını, ünlü kişilerin hatalarını görmezden gelmemezlik yapma. Görmezden gelme. Göster, hata yaptıysa hata yapmıştır kardeşim. Bu sen olursun, ben olurum, başkası olur. Hatalıysa hatalı diyeceksin ve tepkini koyacaksın abi. Sen ben fark etmez. O yüzden bunlara dikkat edersek, biz toplum olarak bilinçlenirsek bunlar size bir bok yiyemezler. Rahat olun siz. Neyse kanka, <laughs> lafı uzatmaya gerek yok. Anlatmak istediğimi anlamışsındır zaten sen. Bu video serisi böyle devam edecek. Şişmanla Sohbet. Her hafta yeni bölümler gelecek. Eğer ki videolar hoşuna gittiyse kanka, kanala abone olursan beni sevindirirsin. Olmazsan da canın sağ olsun. Hiç problem değil. Kendine çok dikkat ediyorsun. Havalar sıcak. Kendine çok dikkat et. Allah'a emanet ol. İnşallah görüşürüz. Hadi bakalım.